Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Bugün e, televizyondan ilk dersini aldım Bade, ilk Türkçe dersinde. İlk dersin. Neydi? Bir efsane anlatıldı. Baba oğluna bir bağ vermiş.
Ama oğlu ona bir, bir salkım üzüm bile vermemiş. Yani çok üzümlüymüş oğlu.
Evet, bu efsaneyi dinledik. Ve bununla ilgili bazı sözcükler çalışıldı ve tırnak işaretinden bahsedildi. Şimdi biz de Bade ile bunun tekrarını yapacağız. Evet Badeciğim, şimdi sana bunların sözlük anlamlarını yazmanı istemiştim. Kelimelerimiz nerede? Efsane, bölge, civar, delikanlı ve hasret. Efsaneden başlayalım. Efsanenin sözlük anlamına.
Efsane, gerçeğe dayanmayan, gerçek dışı söz, yani söylence.
Evet, bununla ilgili bir cümle kur bakalım bize.
Ben kurmuştum. Efsaneye göre mağaranın içinde bol bol altın varmış.
Evet, yani gerçek dışı bir şey. Bir söylenti, söylence.
Evet.
Peki diğer kelimemiz?
Diğer sözcük bölge.
Evet.
İklim ve bitki özellikleri özelliklerine benzeyen sınırları belirtilmiş toprak parçası.
Mesela
Ee, mesela aynen.
Ege bölgesi, Marmara
Ben de onunla kullanmıştım Ege. En sıcak bölge Ege bölgesidir.
olabilir. Evet, bu güzel bir cümle olmuş. Ama Akdeniz iklim olarak daha sıcak olabilir.
Hı.
Üçüncü kelimemiz civar.
Civar. Bir yerin yakınları yakın yerler.
Evet.
Cümlem, bizim civarımız tertemizdir.
Yani bizim etrafımız, bizim yakınımızdaki bölgeler.
Aynen.
Tamam. Dördüncü kelimemiz delikanlı.
Delikanlı. Çocukluk döneminden çıkmış genç erkek.
Evet.
Komşumuz, komşumuzun delikanlı bir oğlu vardı.
Tamam.
<laughs>
Evet. Şimdi hasret.
Ee, çok özlemek.
Sen kimleri çok özledin bu aralar?
Öğretmenim ve arkadaşlarımı çok özledim.
Evet. Onlara hasret duyuyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. En kısa zamanda kavuşun inşallah diyorum.
İnşallah.
Devam ediyoruz. Evet. Şimdi diğer bir konumuz da tırnak işaretiydi. Tırnak işareti nerelerde kullanılır Bade?
Tırnak işareti başkalarının konuşmasından aktarılan sözlerde kullanılır ve e, şey öğretmenimiz ödevlerinizi yapın dedi.
Örnek verelim.
E, onunla kullanılabilir.
Orada tırnak işaretini ödevlerinizi yapına mı koyuyoruz?
Evet.
Tamam.
Vurgulanmak istenen sözler. Bu ay Bilim ve Çocuk Dergisi, e, bu ay Bilim ve Çocuk Dergisi'ni okuyoruz.
Tamam. Bu zaten bir de özel isim, yani dergi ismi olduğu için de yine tırnak işaretine ve vurguluyorsun ne okuduğunuzu.
Evet. Hı hı.
Bir de televizyondaki öğretmeniniz size bir ödev verdi. Bölgenize dair bir efsane araştırın, okuyun dedi. Sen hangi efsaneyi araştırdın?
Ben Kız Kulesi'nin efsanesini araştırdım.
Anlat bakalım bize kısaca.
Ee, <clears throat> bir, bir, bir adamın kızı varmış. Rüyasında görmüş ki kızının yılan tarafından ölü, e, yılan tarafından öleceğini görmüş. Ve e, o kızını bir kuleye hapsetmiş. O kulenin etrafına bir sürü askerlerini koymuş yılan girmesin diye. Ve bir gün e, şey bir kadın gelmiş e, üzüm getirerek ama üzümün arasında bir e, yılanlar varmış. Kız da gece e, kız gece uyurken yılanlar onu ısırmış yani ve zehir, yani zehirlemiş ve kız da ölmüş.
Zehirlemiş. Bu bir efsane tabii. Gerçekten böyle bir şey var mı yok mu?
Evet. Belli değil.
Bilmiyoruz. Tamamdır. Bir de bahar konulu bir şiir yazılacak. Onu da yazarsın defterine. Evet Badeciğim. Şimdi dersimiz matematik, geometrik cisimler. İlk cismimiz ne?
Evet. E, küp.
Küp. Tamam. Şimdi bize anlat bakalım küp bu tahtadakilere. Belki biraz gürültü yapma.
Bu küpün açılmış hali, bu da katlanmış yani normal hali.
Evet. Tamam.
Ee, küpün altı yüzeyi vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam. Köşeleri, ayrıtları.
Ee, köşeleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet.
Bir de burada var sekiz.
Evet, onu arkada olduğu için tam göremedik.
sekiz tane köşesi var.
Tamam. Peki e, kenar ayrıt.
Kenar e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Evet. Tamam. on iki tane de ayrıtı var.
on iki tane kenarı var.
Ayrıt da deniliyor, kenar da deniliyor.
Hı hı.
E, bunların ortak özelliği şeylerin yüzeyleri e, eşit olması. Altı yüzeyi de eşit, kare.
Hı hı.
Ölçüleri, kenar ölçüleri falan her şeyleri eşit oluyor.
Aynen, hepsi kare.
Tamam. Bir tane şurada model var. Bunu kitabından şey yaptık. Bunu birleştirebiliriz.
Bunu kitap kitabından e, evet ben kestim.
Çıktı. Kesti Bade. Yap bakalım. Onu bir küp haline dönüştür bakalım. İstersen yapıştırıcıyla yapalım sonra onu.
Şöyle bir şey oluyor. Şu an yapıştırmadım.
Evet. Birleştiriyorsun. Açık halini bir araya getirdin. Ve bir küp, küp oluşturdun.
Bir küp oluştu.
Tamam. Onu uhuyla yapalım istersen.
Evet, yapalım.
Evet. Şimdi orada bir alıştırma yapılmıştı değil mi Bade?
Evet.
Küplerin kaç tane olduğunu sayıyordun. Bakalım, hadi bakalım bundan başla.
Hı hı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane var. Ee, şimdi şuna geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Altı tane doğru.
bir, iki, ay bir, iki. Bunun altında da olması gerekiyor yoksa yıkılır.
Üç.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane var.
Doğru. Tamam. İstersen aç sayfayı, diğerlerini de yap.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurada da iki tane olması gerekiyor. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane var.
Tamam. Teşekkür ederiz ya. Bu kadar yeterli. Diğerlerini de yine sayıp altlarına yazarsın, tamam mı?
Tamam.
Evet Bade Hanım. Ödevlere geçiyoruz artık. Tamam mıyız?
Tamam.
Nasıldı ders anlatımı öğretmenin?
Çok güzeldi ama en güzel benim öğretmenim anlatıyor.
En iyi senin öğretmenin anlatıyor.
Hı hı.
Bence de öyle. O zaman hoşça kalın.
Hoşçakalın.